C# programlamayı biliyorsunuz ama kendinizi geliştirmek için bir şeyler yapmak istiyorsunuz. İşte bu kurs sayesinde zevkli ve ilginç projelerle hem C# hem de Object Oriented programlama bilginizi kullanarak günlük hayatta işinize yarayabilecek uygulama projeleri hazırladım sizlere. Her bir projede yeni bilgiler öğrenip C# konusunda uzmanlaşacak ve C# ile ne kadar çok şey yapabileceğinize şaşıracaksınız. Derslerimiz en güncel sürüm olan Visual Studio 2022 ve SQL Server 2022 ile işleyeceğiz. Ancak merak etmeyin, sizde farklı bir sürüm varsa bu problem olmayacaktır. Mesela SQL Server 2019 varsa hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Problem olmayacak. Bir projemiz SQL Server üzerinden verileri okuyup Excel'e aktarım projesi veya tam tersi Excel'den okuyup SQL Server üzerinde veri tabanı aktarım projesi. Bu projeyle Excel ve SQL Server üzerinde C# kullanarak otomasyon işlemlerini yapacaksınız. Nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Bu öğrendiklerinizi daha sonra kendi otomasyon yazılımlarınızda kullanabileceksiniz. Bir diğer projemiz C# ile harita tabanlı coğrafi bilgi sistemi projesi olacak arkadaşlar. Bu projeyle ne yapacaksınız? Veri tabanı ile entegre harita tabanlı araç takip sistemi geliştireceğiz. Yani bir harita altlığı olacak. İnternet üzerinden canlı çekip uygulamanızda haritayı gösterebileceksiniz. Haritanın üzerinde de çeşitli markerlar koyup bu markerları da hareket ettirebileceksiniz arkadaşlar. Ya da yerleştirebileceksiniz. Harita üzerinde otomasyon ya da harita üzerinde araç takip gibi, stok takip ya da kargo takip vesaire benzeri projeler yapabileceksiniz. Mesela ünlü drone kontrol programı ArduPilot'un kullandığı library olan gmap.net programı kullanacağız bu projede. Bu ArduPilot tarafından biliyorsunuz ArduPilot, eğer robotikle uğraşmışsanız, Arduino ve robot sistemleriyle uğraştıysanız drone kontrol yazılımları yapan bir sistemi var, kontrol programı var. C#'da yazılmış. İşte bu ArduPilot'un kullandığı aynı harita sistemini biz de harita kütüphanesi, open source bir kütüphane, açık kaynak. Biz de bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bu kaynağı, bu kütüphaneyi NuGet kütüphaneleriyle, NuGet sistemi C#'ta bu biliyorsunuz Visual Studio'da NuGet ile kendi projenize aktarabileceksiniz, indirebileceksiniz. Bu projeyi NuGet ile nasıl indireceğinizi de bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatıyorsunuz. Önceden NuGet bilginize herhangi vesaire bir kütüphane bilgisi sahibi olmanıza gerek yok. Bunlardan da bahsedeceğiz size. Bir diğer projemiz ADO.NET ile müşteri otomasyonu, yani SQL Server veri tabanı ile entegre bir komple otomasyon projesi arkadaşlar.
Bu projeyle klasik SQL sorguları kullanarak veri tabanında CRUD işlemleri yapacağız. Insert, update, delete, select gibi temel SQL sorgularını, SQL işlemlerini siz C# üzerinden ADO.NET veri tabanı bağlantısıyla Microsoft'un veri tabanı işlemlerini burada uygulamalı olarak göreceksiniz. Bir diğer projemiz DLL oluşturma ve örnek bir DLL projede bu DLL oluşturduğumuz DLL'i kullanma projesi olacak. Bunda da DLL oluşturmayı öğreneceksiniz. Oluşturduğunuz DLL'leri nasıl kullanacağınızı da bu proje kapsamında bilgi sahibi olacaksınız. Bir diğer projemiz de SHA-256 ile veri şifreleme projesi. Bu şifreleme sistemi de dünyaca şu anda en çok kullanılanlardan bir tanesi SHA-256 şifreleme, hashing ya da hash kodu oluşturma sistemidir. Bunu nasıl kullanacağımızı, hangi kütüphaneyi indireceğimizi, bu kütüphaneyi nasıl kullanacağımızı önce anlayacağız. Daha sonra da örnek bir projede şifreleyip veri tabanında artık şifrelediğimiz bilgileri veri tabanına kaydedeceğiz. Ve daha sonra bu şifreli bilgileri kullanarak kullanıcıları sistemimize nasıl login yapacağız ya da login yapmayacağız, reddedeceğiz. Bunları nasıl yapacağımızı hepsini göreceğiz detaylı bir şekilde. Kursumuzun sonlarına doğru arkadaşlar biraz daha böyle uzmanlık seviyesinde projeler yapıyoruz. Bu projelerden bir tanesi de Entity Framework ile bir sipariş yönetim sistemi veri tabanı projesi olacak. Entity Framework biliyorsunuz ORM aracı Microsoft'un Object Relation Mapping için kullanılan .NET platformlarında kullanılan araç Microsoft'un Entity Framework. Entity Framework'ü bilmek sizlerin işe girmenizde, CV'nizde Entity Framework yazmanız çok fazla işinize yarayacak arkadaşlar. İşte biz de Entity Framework ile bir veri tabanı projesi tasarladık. Bu projede yaklaşık 2 saatten fazla süren bir proje arkadaşlar. Temel Entity Framework konseptleri bu projede uygulamalı olarak gösteriyor. Entity Framework'ün kurulumundan modelin oluşturulmasına kadar bütün konular burada anlatılıyor arkadaşlar. Burada temel bir sipariş yönetim sistemi size için tasarladık. Sipariş yönetim sisteminde birkaç tane tablo var, işte müşteri, ürün, sipariş gibi tablolar. Bu tabloları SQL Server üzerinde oluşturuyoruz ve oluşturduğumuz tabloları biz Entity Model'e aktarıyoruz. Entity Model'e aktardığımız zaman bizim Entity Framework otomatik olarak bizim sınıflarımızı oluşturuyor. Bu tablolar için bu tablolara karşılık gelen class'lar, sınıflar oluşturuluyor. Ve bu sınıfları kullanarak müşteri ekleme silme, ürün ekleme silme, sipariş ekleme silme işlemlerini yapıyoruz. Bu arada burada arkadaşlar biraz daha böyle işin daha detayına ve uzmanlık seviyesine geçip birden çok one to many biliyorsunuz ilişkiler vardır. İşte bu ilişkileri kurup bir sipariş ve ürün, siparişin bağlı olan ürün, bağlı olan müşteri, bunlarla ilgili bunların üçünü birden nasıl işliyoruz? Bunların hepsini bu projede detaylı bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. İşte birbirinden ilginç ve farklı projeleriyle keyifli ve eğlenceli vakit geçirerek C# konusunda kendinizi geliştireceksiniz.
Eğlenerek öğreneceksiniz. Bunları yaparken zevk alacaksınız. Öğrendiklerinizi kendi geliştireceğiniz yazılım projelerinde kullanabileceksiniz. Böylece kaliteli, farklı ve kendi özgün yazılımlarınızı üretebileceksiniz.